Okur Yazar Keçi'ye hoş geldiniz hepiniz. Bugün sabah yazılarından ve perşembe okumalarından farklı bir içeriğe sahip, yine kitaplarla ilgili olan başka bir serinin ilk videosunu çekmeye niyet ederek oturdum masama. Ne kadar istediğim gibi gidecek, ne kadar tasarladıklarımı buraya yansıtabileceğim, kendim başta keyif alacak mıyım, ilerletebilecek miyim, videoları çoğaltabilecek miyim hiçbirini bilmiyorum şu an. Ama <clears throat> bu ilk videoyu çekmeden de ne nasıl gidiyor'yu görmek çok mümkün değil. Ben pratiğe çok inanan bir insanım. Kafamda teorisi var şu anda kendimce. Pratiğe de bakalım bugün deneyerek başlıyoruz. Şimdi ben son birkaç yıldır kütüphanemdeki kitaplardan isteyen öğrencilerime onların ilgilendikleri konular ya da türlerden kitap armağan ediyorum. Ee, ve bu yıl üç öğrencim de bana kitap armağan etti. <clears throat> Pardon. Bunlardan biri de sevgili Ilgın. Kendisi grafik tasarımla, çizimlerle ilgileniyor. Ee, benim hazırlık öğrencilerimden de bu dönem. Ee, çok sessiz, sakin ama sürekli bir şeyler çizen, üreten e, bir e, öğrencim. Ve o da bana Osamu Dazai'nin Batan Güneşi'ni getirdi. E, Olvido Modern Klasik e, serisinden çıkmış. Çok güzel bir notla. O not bana özel tabii. E, şimdi ben bu kitabı Ilgın bana getirdiğinde e, bir ışık yandı. Aa, bu kitap bende vardı. E, ama tam hatırlayamadım. Bir de işte böyle kitapları sürekli birilerine verdiğim, dağıttığım için e, bazen gerçekten bende olanı vermiş oluyorum. Ya da çok uzun süre kitapçıda veya online kitaplara bakıyorum, aldım mı almadım mı unutuyorum bir süre sonra. Ama eve geldiğimde gerçekten gördüm ki e, Batan Güneş yine Olvido yayınlarından var. Başka bir kapakla, başka bir çeviriyle. E, ve bir fikir uyandı. Sevgili Ilgın'ın bu hediyesiyle ben de yeni bir video serisi e, yapma isteği uyandı daha doğrusu. E, çeviriyle uğraşıyorum ben yıllardır, kitap çevirisiyle, bilenler vardır. Tabii ki Japonca'dan değil ama e, acaba dedim bendeki, kütüphanemde yer alan bu şekilde farklı, aynı kitabın farklı çevirilerini veya benim çevirisini yaptığım bazı kitapların başka çevirilerini böyle karşılaştırsam, ufak ufak çeviri incelemeleri yapsam keyifli olur mu? Ya benim için olacağı kesin <laughs> gibi bir şey. Ee, sizler için de bakalım nasıl bir yankı uyandıracak. Şimdi e, şöyle bir yol izlemeye karar verdim bu ilk videoda.
Öncelikle Osamu Dazai'den tabii ki bahsedeceğiz. Bu bir kitap, edebiyat, sanat kanalı. Dolayısıyla yazarları, çevirmenleri elbette es geçmeyeceğim. Hele ki çevirmenleri diğer kitap tanıtımlarında sadece isimleriyle anıyordum. Perşembe okumalarında veya sabah yazılarında ismini geçirdiğim kitapların çevirmenlerini. Ama burada çevirmenlerin kim olduğuna da tabii değineceğim. Onların da hakkıdır bunca emek. Ee, şöyle, şimdi kitaptaki farklılıklara da bakacağız, benzerliklere de bakacağız. Ee, Japonca aslına bak, baksam, P D F'sini bulsam bile maalesef hiçbir şey yapamayacağım için Japonca bilgim olmadığından. Ee, karşımda Donald Keene'in son derece yetkin bir e, Amerikalı çevirmen ama aynı zamanda böyle hani Japonya'da vatandaşlık alacak kadar Japonya'ya düşkün, Japonca'da da eserler vermiş e, Donald Keene'in İngilizce The Setting Sun, Batan Güneş çevirisinde açtım karşıma. Ve bu üç kopyayı yavaş yavaş karşılaştırmaya başlıyorum. Şimdi sevgili Ilgın'ın bana hediye ettiği kopyadan öncelikle Osamu Dazai kimdir? Yazarımızı bir analım. Şunu aslında biraz yükseltebilirim şöyle siz de rahat görün diye. Osamu Dazai bin dokuz yüz dokuzda Tohoku bölgesindeki Kanagi kasabasında doğan Dazai'nin asıl adı e, Shuji Tsushima'ydı. bin dokuz yüz yirmi yedide Hirosaki Üniversitesi'nde edebiyat öğrenimine başladı. Arkadaşlarıyla birlikte Saibo Bungei isimli bir edebiyat dergisi yayımladı. Aynı zamanda üniversite gazetesinin de bir parçası oldu. bin dokuz yüz otuzda Tokyo Üniversitesi'nin Fransız Edebiyatı bölümüne girdi. Osam, Osamu Dazai müstehar ismini ilk kez bin dokuz yüz otuz üçte yazdığı bir kısa öyküde kullandı. Özellikle savaş sonrası Japon toplumunu ve bireyini varoluşçuluk felsefesi içinde irdeleyen kısa öyküler ve romanlar yazdı. Fırtınalı bir aşk hayatına sahip olan Dazai, gençlik yıllarından itibaren alkol ve uyuşturucu bağımlılığı, çeşitli hastalık ve intihar girişimleriyle dolu, inişli çıkışlı bir hayat yaşadı. Uğruna karısı ve çocuklarını terk ettiği metresi Tommy ile birlikte yağmur sularının taşırdığı bir kanala atlayarak otuz dokuz yaşında yaşamına son verdi. yirminci yüzyıl Japon edebiyatının en özgür, özgün yazarlarından biri olan Dazai'nin bedeni birkaç gün sonra doğum günü olan on dokuz Haziran'da bulundu. Ee, evet, bu kopya Bilge Çay çevirisiyle çıkmış. Bilge Çay bin dokuz yüz doksan beşte Manisa'da doğdu. Boğaziçi Üniversitesi Çeviri Bilim Bölümünden mezun oldu. Sonrasında Tokyo'ya gitti ve Tokyo Üniversitesi'nde Japonca eğitimi aldı. Kısa süreli özel sektör tecrübesinin ardından halen serbest çevirmen, redaktör ve metin yazarı olarak çalışan Bilge Çay, aynı zamanda amatör olarak punk müzik ve illüstrasyonla ilgilenmektedir. Şimdi bu kitapta benim ilk baktığım şey şu oldu. Karşılaştırma videosu çekmeye karar verdiğimde inceleme videosu. Japonca aslından çevirmiş Bilge Çay bu kitabı.
Ee, özgün adı Japonca karakterlerle okuyamam tabii ama Shayo um, yazıyor sanırım. Şimdi bu kitap Olvido kitaptan iki bin on altıda çıkmış. Diğer basım yine Olvido'dan çıkan Esin Talu Çelikkan e, çevirisiyle çıkmış. Maalesef vefat etmiş, Allah rahmet eylesin. E, anmış olalım buradan çevirmenimizi. Esin Talu Çelikkan bin dokuz yüz otuz bir yılında Varşova'da doğdu. Notre Dame de Sion Lisesi'ni ve ardından Siyasal Bilgiler Fakültesi Basın Yayın Yüksekokulu'nu bitirdi. Gazetecilik yaptı ve uzun yıllar T R T'de çalıştı. Václav Havel, Philip Soler ve Amin Maalouf gibi yazarların kitaplarını çevirdi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul'da vefat etti. Şimdi bu kitapta şu şekilde notu görürseniz aynı yayın evinden Fransızcadan çevirisiyle çıkmış. Bu da iki bin on altı. Ha pardon, bu iki bin yirmi ikide çıkmış. Evet, ilk çıkanı ben demin okumuşum. İlk olarak Fransızcadan Esin Talu Çelikkan çevirisiyle Aralık iki bin on altıda çıkmış. Sonra aynı yayın evinden Haziran iki bin yirmi ikide, e, Japonca aslından çevirisiyle, Bilge Çay çevirisiyle çıkmış. Şimdi, e, buradan biliyorsunuz videoları çok uzun tutmamaya çalışıyorum. Genel olarak bu kanalda, e, maksimum yarım saat diye uğraşıyorum ama bakalım nasıl gidecek bu. Burada iki bölümden ikişer paragraf gibi diyebiliriz seçtim. Ve karşımda bilgisayar ekranında da, e, bir yudum kahve alayım. Donald Keene'in İngilizce çevirisi var. İlginç bir takım şeyler var. Şimdi burada benim amacım, öncelikle şunu belirtmek isterim. Çeviri eleştirisi yapmak asla değil. Ee, evet, kitap çevirilerim var ama ben bir çeviri otoritesi olarak falan görmüyorum kendimi. <laughs> Herhangi bir konuda otorite olarak görmüyorum. O kelimeden de hiç hoşlanmıyorum. Ee, ama burada bir okur olarak, şimdi ben bir kitap evine, bir kitapçıya gittiğimde ve diyelim ki bir yazarın, biliyorsunuz yazar öldükten yetmiş sonra telifi kalkıyor ve isteyen alıp hiçbir telif ödemesi yapmadan çevirisini yapabiliyor. Dolayısıyla da, e, ölümünün üstünden yetmiş yıl geçmiş, e, yazarlar söz konusu olduğunda birden bir yayın patlaması yaşanabiliyor belli yıllarda. Virginia Woolf herhalde son örneklerinden biri bunun. E, şimdi bir kitapçıya gittiğimde benim gençlik yıllarımdan beri, ta üniversite yıllarımdan beri, e, ilk baktığım şey, eğer birden fazla çeviri varsa ilk bir iki sayfasını okurum. Ve hangisi bana daha, em, okur olarak tat veriyorsa, keyif veriyorsa, e, onu seçerim. Şimdi bunda öyle bir durum olmadı. Birini kendim almışım, biri bana hediye olarak geldi.
Ee, ve dediğim gibi bir çeviri eleştirisi ya da um, çeviri bilimle ilgili burada teknik bilgiler vermek gibi bir amacım asla yok. Bir okur olarak iki çeviri ya da üç çeviri kaç olursa ilerleyen videoları çekersem onların arasındaki farklar ne olmuş olabileceği, anlam kaybının var olduğunu fark edersek hep birlikte siz izlerken ben konuşurken neyden kaynaklı olabileceğini. Şimdi mesela benim ilk çıkış noktam burada birinin Japoncadan birinin Fransızcadan çevrilmiş olması ve yavaşça başlayalım ilk bölümden. Karşımda da Donald Keene'in. Şimdi Donald Keene'in hangi dilden İngilizceye çevirdiği yazmıyor. Ama Japonca'da bu kadar yaşamış, Japonca'da da eserler vermiş, Japon dilinde eserler vermiş, ee, Japon e, şey vatandaşlığı almış birinin Japonca'dan çevirdiğini tahmin ediyorum. Ama çok ilginç bir şey. Bu sadece benim tespitim. Doğruluğunu, yanlışlığını e, ispatlamam mümkün değil. Fransızcadan çevrilene daha yakın Donald Keene'in çevirisi. Ama Japonca'dan çevirenler, çevrilen kitapta, Bilge Çay çevirisinde bunda ve Donald Keene çevirisinde olmayan ifadeler var. O yüzden de Japonca'dan çevrildiğine çok emin değilim Donald Keene çevirisinin. Maalesef bilgi yok Amazon'da baktığım kitap listesinde. Evet, şimdi ilk fark, um, orijinalinde kitabın bölümlerin adlarında sadece numara yok. Burada e, Olvido kitaptan çıkan iki Fransızcadan ve Japoncadan çıkan çeviride de sadece bir, bir, işte iki, iki diye gidiyor bölümler. Ama İngilizce kopyasında Chapter one Snake yazıyor. Birinci bölüm yılan. Chapter two Fire, işte e, ateş ya da yangın olduğunu öğreniyoruz aslında onun. O isimler çeviride atılmış. Sebebini bilemiyorum. Um, ve başlayalım incelemeye bu ilk farkı söyledikten sonra. Sol taraftaki, bana göre sol taraftaki Japonca çeviri, tekrar söyleyeyim, bu da Fransızcadan yapılan çeviri. Annem aniden hafif bir çığlık attı. Sabah saatleriydi. Yemek odasında çorba içiyordu. Yemeğin içinden bir şey çıktığını düşünerek saç mı diye sordum. Hayır diye cevap verdi. Bu ilk paragrafımız. Diğer kitapta, diğer çeviride anne hafif bir çığlık attı. Yemek odasında çorbasını içiyordu. Tabağına bir şey düştü sandım. Bir saç mı? Hayır. Şimdi burada ilk benim dikkatimi çeken şey, zaten videoyu çekmeden çalıştım, fark etmişsinizdir. Umarım görünüyordur. Burada annem diyor. Burada anne. Sanki bir üçüncü tekil şahıs anlatıcı varmış gibi, burada birinci tekilmiş gibi. Bu birazcık kafa karıştırıyor gibiyken Ee, anneden sonra burada yine sandım dediği için bunun aslında bir birinci tekil anlatıcı olduğunu ama e, belki Japonca'dan böyle bir ifade mi var? Hani annenin daha böyle nötralize edildiği, benim annem gibi anılmadığı bir kelime ifadesi, dili bilmeyince ben çok üzülüyorum böyle bilmediğim dillerden kitap okuyamadığım için. Ve bu tabii ki İngilizce ve Türkçe dışındaki bütün diller diyebiliriz. Evet, bu bir gereksiz parantez oldu. Şimdi burada anne diye tercih etmiş hep ve daha sonra ikinci bölümde bu anneyle ilgili başka bir şey dikkatimizi çekecek. İngilizce çeviride de ortak olan. Sonra burada yuvarlak içine aldığım, Japonca kopyada yuvarlak içine aldığım ifadeler Fransızcadan yapılan çeviride yok ve İngilizce'dekinde de yok. Sabah saatleriydi diye bir ifade var Japoncadan yapılan çeviride. Burada sadece yemek odasında çorbasını içiyordu demiş ve hiç günün hangi saatiyle ilgili olduğuna dair bir bilgi yok. Ee, ikinci paragrafa geçiyorum. Ee, Japoncadan çeviri. Hiçbir şey olmamış gibi çorbasından bir kaşık daha alırken yüzünde en ufak bir ifade yoktu. Buraya geçtim. Anne hiçbir şey olmamış gibi ağzına bir kaşık daha götürdü. Evet, bunlar çevirmen tercihleri elbette. İkisi de aynı anlamı veriyor ki en önemli olan şey o. Ee, ikisi de çok müdahale etmiyor cümleye ve e, ikisinden de aynı şeyi anlıyoruz aslında. Kafasını mutfak penceresinden yana çevirip kiraz ağaçlarının iri iri açmış çiçeklerine bakarak kaşığı hafifçe araladı, dudaklarına götürdü. Buraya geçtim. Bunu yaptıktan sonra başını çevirdi. Bakışlarını mutfak penceresinin arkasındaki kiraz ağacına dikti. Kiraz ağacının iri iri açmış çiçekleri burada yok. Anlam kaybına asla sebep olmuyor ama burada zaten inceliklere, nüanslara bakıyoruz. Başı çevrikken çorbasından bir kaşık daha aldı. Şimdi buradaki bu başı çevrikken, başını çevirdi. Bu ifadelerin tam neredeyse tam karşılıkları şeydeki İngilizce'deki Donald Keene miydi? <laughs> Adamın adını unuttum. Evet, Donald Keene çevirisinde de bu şekilde. Ve orada da sabah saatleriydi. Yok mesela. Benim hani Japonca'dan çevirmemiş mi acaba onca Japonya'da yaşamasına rağmen diye düşünmem rahmetli Donald Keene'in bundan dolayıydı. Ve sonra e, paragrafı bitiriyorum. Annem zarafetin sembolüydü adeta. Kadın dergilerinde hiç görmediğim bir eda ile yemek yerdi. Diğer çeviri Fransızcadan. Annenin, bakın burada, evet ikinci bölüme gerek kalmadı, burada da varmış. Annenin şu şekilde Yazılmış. Yani e, daha sonra ikinci bölümde cümle içinde, e, cümlenin ortasında da göreceğiz ki anne hep büyük harfle yazılıyor ve kesme işaretiyle ekleri ayrılıyor. Annenin kadın dergilerinde öğretilen sofra görgüsünden çok farklı davranışları vardı. Anne için kaşık çalmak basit bir iş değildi. Şimdi burası benim biraz kafamı karıştırdı bir okur ve bir çevirmen olarak. Ee, evet, İngilizcesinde uh, it's no mere figure of speech in her case to use the word flutter. Flutter kelimesi kullanılmış. Burada kaşık çalmak diye. Ben böyle bir anlamını bulamadım. Ee, ama kaşık belki hani e, sevgili Esin Talu Çelikkan kendi yaptığı çeviri yaptığı sıradaki araştırmada böyle bir şeye rastladı, bilemiyorum. Ee, ben de öyle bir anlam hissiyatı uyandırmadı ilk bakışta, çok araştırmamakla birlikte. Ama diğer çeviride, Japonca'dan doğrudan olan çeviride bu flutter'ın karşılığı olabilecek herhangi bir şey yok. Sadece nasıl bir edayla yemek yediğini e, söylüyor. Evet, bu ilk bölümdü. İkinci bölüme geçelim. İkinci bölümde de yine e, İngilizce kopyasından ilk dikkat çeken şey dediğim gibi bölüm başlığının sadece bir rakamla verilmesi ve fire, yangın e, veya ateş e, sözcük başlığının burada yer bulmaması. Şöyle başlıyor. Yine kısa birer bölüm okuyacağım ikisinden de. Japonca çeviride yılan yumurtalarını yakmamın üzerinden on gün geçti. Yılan yumurtaları olayından sonraki günlerde uğursuz sayılabilecek belirtiler annenin mutsuzluğunu arttırdı, ömrünü kısalttı. Şimdi burada on gün geçti. Bu on gün burada yok. Bakalım. Ama İngilizce çevirisinde bu on gün belirtilmiş. Hani Fransızcadan e, yapılan çeviri acaba e, Donald Keene çevirisinden mi demiştim. Hani ya da ikisi de Fransızcadan mı çevrildi demiştim. Burada yine bir kafa karışıklığı bende. Birbirini kovalayan talihsiz olaylar annemin, yine annem mutsuzluğuna mutsuzluk katıyor, ömrünü kısaltıyordu. Burada e, zamanda da bir farklılık görüyoruz. Kısalttı, kısaltıyordu. Hani burada biraz daha sürecin o uzama halini bu yor ekiyle vermiş bize çevirmen. Burada kısalttı, çok daha net, kısa. Bir yangına sebep oldum. Ben yangını başlatmış oldum ve İngilizcesi I was responsible for starting a fire.
Emm, hani, çeviriyle ilgilenen, İngilizce de bilenler varsa onlar için de İngilizcesini söylemiş olayım. Ve sonrasında yine ilginç bir şey oluyor. İngilizcesinde that I should have started a fire dediği yerde burada üstelik bunun tek sorumlusu bendim. Ateşi yaktım. Bu ifade İngilizce çeviride yok. Yani ne bunun tek sorumlusunun bu konuşan kişi <clears throat> kitabın ana karakteri olduğu, ne ateşi yaktım dediği, sadece sanki ilk cümleyi vurgulayan bir şey gibi. Bu yine benim hissiyatım tamamen. Ee, Japonca'daki bizim bilmediğimiz bir ifade şekliyle alakalı bir şey. Sanki ilk cümleyi vurgulayan yeni bir ifade. Bir yangına sebep oldum. Üstelik bunun tek sorumlusu bendim. Ben yangını başlatmış oldum. Ateşi yaktım. Ee, dediğim gibi böyle ayrı bir ifade e, yok İngilizce kopyasında. Bu kadar korkunç bir şeye sebep olacağımı tahayyül bile edemezdim. Çocukluğumdan bu yana bu kadar kötü bir şeyin başıma geleceğini rüyama, rüyamda görsem inanmazdım. E, farklı ifadelerle aynı şey yine tabii ki. Bir prenses gibi yetiştirildiğim için ateş yakarken dikkatli olmazsam başıma neler gelebileceğinin ayırdında değildim. Ateşe değer vermeden ateş yakılır. Bu um, nereden çıkmış bu Fransızcadan gelen çeviride? Kim ne eklemiş de buraya? Ee, çevirmenimiz böyle bir cümle buraya eklemiş. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Burada yok Japoncadan çeviride. Donald Keene İngilizce kopyasında yok. Böyle bir cümle var burada. Ateşe değer vermeden ateş yakılır. Ne olduğunu <laughs> anlamam sanırım Japonca öğrenmezsem mümkün değil. Eğer sevgili Michiko, e, ta ortaokuldan beri mektup arkadaşlığı yaptığım sevgili Michiko izliyorsa bu kitap kesin vardır onda. Belki bize söyleyebilir burada böyle bir ifade var mı diye. Kendisi Türkoloji okudu çünkü üniversitede. E, Michiko eğer izliyorsan ateşe değer vermeden ateş yakılır diye bir şey var mı? Osamu Dazai'nin Batan Güneş kitabında ikinci bölümde. Ve son kısım, demin okuduğum prenses gibi yetiştirildiğim içinli kısım. Bu kadar basit bir gerçeğe bile dikkat etmemek için prensesler gibi yetiştirilmek gerekir. Şimdi şöyle, burada İngilizce kopyada e, nerede kelimeyi bulacağım şimdi? Conflagration kelimesi kullanılmış. Conflagration'ın karşılığına baktığımda, evet şuradan hemen açıyorum. Yangın felaketi, büyük yangın, büyük ve tahrip edici yangın, işte kontrol altına alınamayan büyük yangın gibi anlamlar çıkıyor. E, bu kadar basit bir, belki hani şu ateşe değer vermeden ateş yakılırı çevirmen farklı bir şekilde mi yorumladı? E, çünkü burada vurgu daha fazla. Başıma neler gelebileceğinin ayırdında değildimden bu başına gelecek şeyin o büyük tahrip edici olay olduğunu belki biraz daha ayırt edebiliyoruz.
Evet, yani, e, bunu yaptıkça yapasım geliyor benim. Bence çok keyifli bir şey. Eee, ama bir yandan da tabii ki eğer sadece kitabı okuma niyetiniz varsa çok da içine düşmemeniz, dalmamanız gereken bir şey. Nihayetinde, e, iki çevirmene de, biri vefat etmiş, e, biri hala hayatta. İki çevirmene de emekleri için teşekkür ederek bu ilk çeviri incelemesi videomu sonlandırayım. Ee, umarım sizin için de keyifli olmuştur. Yorumlarda eğer Japonca ile ilgili bir bilginiz varsa, Japon diliyle ilgili, e, belki benim o takıldığım noktaları aydınlatırsınız bizim için. Bunlar da kitabı bana armağan eden sevgili Ilgın'ın, e, yaptığı origami figürleri ve ilk edebiyat çevirisi incelememizle böylece buradaydık bugün hep birlikte. Bir başka videoda görüşür müyüz bilmiyorum. <laughs> Belki görüşürüz. Hoşça kalın.